Ürünü olmuştu. Şöhreti kulaktan kulağa yayıldı. Artık sadece Pizza Sofya yemeye gelenler vardı. Artık günün her saatinde restoranın önünde uzun bir kuyruk oluyordu. Patronum bir akşam maaşımı verdikten sonra "Bu senin son maaşın" dedi. Şoke oldum. "Yoksa beni işten mi atıyorsun?" diye sordum. Önüme bir kağıt koydu. Üzerinde ortaklık sözleşmesi yazıyordu. "Hayır, seni ortağım yapıyorum. Bu benim değil, senin başarı hikayen. Artık maaş almayacaksın. Kazandığım tüm paranın yarısı senin olacak. Ayrıca restoranın ismini Pizza Sofya olarak değiştireceğiz. Anlaştık mı ortak?" dedi. Pizzacının her gün binlerce dolar kazandığını duyunca daha da şaşırdım. Buraya ortak olmam artık zengin olduğum anlamına geliyordu. Eve geldiğimde çok sevinçliydim. Babamı göremeyince şaşırdım. Üvey anneme babamın nereye gittiğini sordum. İşe gitti. Senin eve getirdiğin 3 kuruş parayla nasıl geçinelim? Bize daha fazla para gerekiyor, dedi. Sen ne kadar vicdansız birisin. Babam henüz çalışabilecek kadar güçlü değil. Bu yaptığın onun sağlığını daha da bozacak, diye bağırdım. Koşarak babamın çalıştığı berber dükkanına gittim. İçeri girdiğimde yüzü bembeyaz halde bir sandalyede oturuyordu. Baba, neden çalışmaya başladın? Senin dinlenmen gerekiyordu, dedim. Haklısın oğlum. Üvey annen çok zorladığı için işe geldim ama az önce bir müşteriye saç tıraşı yaparken yere yığıldım, dedi. Babamı hastaneye götürdüm. Doktor babamı kapsamlı bir şekilde muayene etti. Bir süre hastanede kalması doğru olur. Özel bakıma ihtiyacı var. Fakat bunu sigorta karşılayamıyor ve ücreti oldukça yüksek. Babam bunu karşılayabilir mi? Diye sordu. Neyse ki artık hayatımda para sorunu yoktu. Ben karşılayabilirim. Siz lütfen gereken neyse yapın, cevabını verdim. Akşamları restoranı kapattıktan sonra hastaneye, babamın yanına gidiyordum. Neyse ki durumu her geçen gün iyiye gidiyordu. İşlerimiz büyüyünce kendime güzel bir ev aldım. Babamı ziyaret edip uzun süre yanında kalıyordum.